Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese iyi günler diliyorum. Bu bir halt işledim. Hiç çıkmadığım yere çıktım. Öyle bir dik, öyle bir dik. Abo. Vallahi var ya. Keçilere otoban gibi bura. Ama benim haşadımı çıkarttı, haşadımı çıkarttı. Normalde şu aşağı dere gibi yerden çıkardım. Burada şu ağaçların içi gölgenlikte kalıyor. İkindi güneşini, sert güneşi almıyor. Yakıcı güneşi almıyor bura. Ondan sonra iyice yeşil bura. Gayri meşeler bile kurumaya başladı yaprakları ki. Öyle sıcak. Çıktığım yere bir tane bak hele ya. Bir gören eden olsa der ki aman kıvışlama, helikopter çağırıyor, helikopterinden indirek seni diller. Ama en azından bir cılga yol falan olsaydı. Burada genişlik, şura iyi. Azıcık feraksıdım ama şu geçtiğim yerler var ya, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Çok fenaydı. Ha benim de derdim şu hayvanlarım iki yaş ot daha yesin. Yoksa cöttür deyip duruyorlar gidince. Ay gel gel. <coughs> Kızım şuraya azıcık oturayım, gitmeyin de yayılın kız. <coughs> Git kızım hadi kız. Koca göbeğini getirdin dayadın buraya. Şu göbeğe bak hele, vallahi var ya kesip yiller seni. Şu götteki ete bak hele bir tane. Vallahi engel olamam, seni kaçırır yiller. Nuriye. Dikkat et Nuriye. Seni yaradana kurban olurum ben. Seni yaradana kurban olurum ben. Aman bu çalıyı nasıl seviyorlar. Aman nasıl seviyorlar. Hep bunlar için işte bak hele kanter içinde kaldım ha. Uf. Sürü gitsin. Hiç umurunda değil. Bu benim yanımda böyle gıtır gıtır yayılsın. Değil mi kızım? Değil mi eşek sıpam benim? Ama o... Lan kuşburnu çalısına takıldım. Eğer bir tane şuradan burada ayağım kaysa maysa tamam, Allah'a rast getire.
Her şeyi şu hayvanlarım iki daha yeşil yesin diye. Ağaçla meşeliklerin arası güzel yeşil. İyi yani. Abo, kanter içinde kaldım. Akşamın saat 6'sı. Cımcılık ter oldum ha. Uf, ama bunlara mecburen kiloyu aldırmam lazım. Allah'ın izniyle bu sene tam giriyorum şiye. Kışa tam giriyorum. Arpam var. Yulafım var. Yoncam var. Ondan sonra <clears throat> takviye olarak mısırından şey alacağım. Buğday alacağım. Ondan sonra besiyim alacağım. Bununla var ya dinamit gibi gideceğim Allah'ın izniyle bu sene. Hadi Ceylin, hadi kızım. Hadi kızım. Bu hala hış deyin ter. Arkada kalan olmasın. Ay gel gel. Hadi benim İlaydam. Hadi benim iki gözümün çiçeği. Hadi güneşim. Hadi benim güneşim, ilk göz ağrım benim. Benim ilk göz ağrım. Benim ilk göz ağrım, varım yoğum benim. Kendimi satarım, seni satmam kı. Güneş. Sen benim için kıymetlisin, benim ilk göz ağrımsın. Abo. Güneşe çıkarttınız mı beni? Hayvanımızın biri daha hastalandı. Uğraştık ettik, denemediğimiz yol kalmadı ama iyileştiremedik. Herhalde Yusuf bugün mü yarın mı onu kesecek. Dili falan dışarıda duruyor, içine çekemiyor, dilini kullanamıyor. Sil falan geliyor ağzından, habire zayıflıyor. Yolda giderken sağ sol yaparak devrileceğimiş, yıkılacakmış gibi gidiyor zorundan. Onu da yayılıma çıkarttığında bunlar zaten doğru dürüst yürüyemiyor. Hadi kızım, hadi. Önüne gelen vuruyor hayvana. Canımı sıkıyorlar. Kapalı baksan doğru dürüst yemiyor. Gel, arkada kalan olmasın.
Doğru dürüst yemiyor zaten. Uğraştık, elimizden geleni yaptık. Vallahi herhalde bir 10 bin liralık ilaç harcadım. 10 bin liralık ilaç aldım herhalde ya. Yok. Olmadı. Arkada kalan olmasın. Ay gel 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 gel. Ay gel gel. Ay gel gel. Kısmet değilmiş diyecek gari, ne diyek. Veren de Allah, alan da Allah diyecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkada kalan olmasın. Veren de Allah, alan da Allah diyecek, ne diyek. Geçen gün de zaten kocaman bir yavrum öldü. Ne olduğunu anlayamadık ya. Sabah yayılıma çıktı. Yusuf aradı ki hareket etmiyor diye, yürümüyor diye. Ondan sonra kucağımıza aldık, getirdik ahıra. Aynı inneydi, ilacı da, serumu da uğraş dur. Sabaha baktık ölmüş. Koca hayvan geçti, koydu gitti. İyi yoruldum ama orada ha. Ay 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 ay. Ay ay ay. Gel. Dünya umurunda olmayan kızlarım gel. Yerdeki şu tohuma oturmuş kuru otların ucundaki tohumları aman bir seviyorlar, aman bir seviyorlar. Allah Allah. Küçücük küçücük ya, gözünün önünde göremiyorsun neyse. Yediğinin de aslı yok lan, şu meşeye sarılsanız da bir tane harıl harıl harıl. Ben anlamıyorum ya. Ben şuralara çıkadırım, şuraların içi hep ot. Ama transit geçiyorlar güzel olan yerlerden. Ben anlayamıyorum ya. Vallahi anlayamıyorum ya.
Yoruldum ha, iyi yoruldum. Çünkü çok dik yerden geçtim. Kız hanginiz osurdunuz kız? Üf üf, nefes alamaz ettiniz. Üf. Otsu otsu, abo nefes alamaz ettiniz. Vallahi o kuyruğunuza bir diş basarım. Vallahi melil melil melettiririm bak. Abo. Hı, hı kızım. Şu çalıya ölüyorlar. Küçücük küçücük de yaprağı var, bidir bidir. Ay ay ay. 1, 2, 3, 4, 5. Sayımız tam. Ha dediğim gibi bu seneye tam tam hazırlıklı gireceğim Allah'ın izniyle. Kurban olduğum Allah'ım da nasip ederse ben niyetimi aldım. Hep ikiz doğurtturmaya çalışacağım. Çok iyi bakacağım. Ondan sonra ara ara çıkardır dolaştırırım. Doğum iyi olsun. Hem kafalarını oraya gezsin. Tırnaklarını yapsınlar. Stresini atsınlar. Ondan sonra gel kızım sağdan gidek gel. Gel şu cılga yoldan gidek gel. Sağdan gidek de ondan sonra varınca cokkur demeyin bana gel. Ay. Lan iyi yoruldum ya. Çok dikidi ya, oradan geçemedim ya. Zor geçtim ya. Eğer bir de ayağın kaysa ta aşağı zemindesin. Yok anam yok, oraya bir daha çıkmam. Ay ay ay. Arkada kalan olmasın. Oradan bir daha çıkmam. Çıktığıma göre acık otursalar da yayılsalar şöyle sarılsalar ota transit geliyorlar. Ben sizi transit geçin değil mi oraya çıkarıyorum? Mis gibi yemyeşil çalılar, otlar, çiğler. Meşenin yaprakları mis gibi kurumamış. Yaş yaş. Aha sen de yavruyu sakat et. Hı. Bak hele ağaçta bir tane pilit ha. Bir tane.
Domrisim benim, o kepçük ağzını yerim, kepçük ağzını. Başka sussaydı Nuriye şimdi kalkıp kovaladıydı da. Ha yok, bu Domris değil ya, bu Şaziye ya. Domrisim şurada. Şurada kızı. <laughs> Oh. <laughs> Dalıyla, budağıyla. <laughs> Azıya çaldı mıydı Allah'ım esirgiye. Gıtır, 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 gıtır. Azıya çaldı mıydı hiç affetmiyor vallahi. Herhalde adamın banlağını kopartır mı ne olur azıda? Yok ha, hiç meşe yok ha. Hı kızım. Hı kızım. Hı. Ne diyorsun? Yok kızım yok. Bir şey yok bende. Yordunuz beni bu. Doğru dürüst de yayılsaydınız ha. Kurban olduğum Allah'ım eğer kısmet ederse bu sene çok iyi bakımından hep ikiz doğurtturacağım. Yok ha. Pilit yok ha. Bak hele şuraya azıcık çömeleyim de oturun. Abo! Azıcık şurada yayılın, gitmeyin kı, yoruldum kı. Ha, gelin kızım. Şu kenardaki çalılıklardan neyden azıcık tırtıklayın gelin. Kolum, budağım, her yerim cızık cızık ya. Çalılıkların, ağaçlıkların altından geçerken var ya, haşat oluyorum ha. İnşallah bu sene ikiz doğurtturursam hep Allah'ın izniyle.
Tekelenmemesi gereken geçen seneki yavrularımın işte 3-4 tanesi ya ölü doğurdu ya doğurduğu öldü, bakmadı, bir şeyler oldu. Kışın o soğuğunda işte bakamadık, biz öldürdük veya. 3 tanesininki duruyor. Onlar da iyi maşallah ele gelmeye başladı ha. O değil. Birini Yakup'la ben doğurtturdum. Birine dağda Yakup yakalandı doğuma. Ha. Yok, o ayağı kırılan yavru, o değil. He. Şu en sonki yavru bu teke. Görüyorsun arkadaş ya. Görüyorsun ya. Yavrular yok ha, iyi mi? Gösterecek ha. Abo. İyi yorulmuşsun ya. Yayılırken şu birbirini takip etmeleri o kadar güzel bir olay ki bunlarda ha. Yoksa her gün keçi kaybeder. <laughs> Her gün keçi kaybederik biz. <laughs> Tekeleri salmamıza bir ay var. Millet başladı salmaya. Şubat'ta doğmayacak bizimkiler, Mart'ta doğacak. O keskin soğukları atlatmamız lazım. Orada yol mu varmış ya? Ta tepeden araba gittiğini gördüm ha. Allah Allah.
Allah Allah, orada yol mu varmış demek? Ay ay ay. Şu geçen senemin yavrusu işte. Bıcırığın yavrusu inşallah bu sene salacağım bunu tek. <laughs> Değil mi kızım? <laughs> Şunun niyetimiz yok pek salmaya da. Al, doğan yavrulardan biri bu arkadaşlar maşallah. Ele gelir oldu. Bir tanesi de şu arada. Ye. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.